Hanımlar, beyler, günün ilk yarışmacısıyla masa başında yerimizi aldık. Siz de bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğumuz gibi yarışmaya alabiliriz. Numarayı da tekrar edeyim. Kimsenin aklı kalmasın. 0549 743 47 29. Sezen Hanım, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
İç mimarlık yapıyorum.
Çok güzel. Kendiniz mi yapıyorsunuz?
Kendim yapıyorum serbest.
Harika.
25. senemi doldurdum bu sene.
Aa maşallah.
Çocuklarım var, kızlarım 6 ve 11 yaşında.
Ha, Allah bağışlasın.
Onlarla ilgileniyorum.
Çok güzel. Daha ne yapayım diyorsunuz?
Yani işte boş vakitlerimde de yine bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Neler yapıyorsunuz mesela?
Bir kendime ait bir aksesuar tasarım, mobilya tasarım ve aksesuar markam var. Arada proje olmadığı zaman onunla ilgileniyorum.
Onunla ilgileniyorsunuz. Çok güzel.
Bir de string art diye bir ilgi alanım var onun.
Ne o?
O da çiviler ve renkli iplerle geometrik formlardan bir tablolar yapıyorum.
Ha, evet anladım.
Böyle bir
Gördüm galiba öyle şeyler.
Evet, evet, evet.
Enteresan oluyorlar. Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi, bayağı uzun zamandır izliyorum bu yarışmayı. Bizim evde akşamları her akşam illa izleniyor.
Ya ne güzel.
Evet, kızlarla beraber. İş iyi diyelim, bakalım göreceğiz.
Bakalım yolda karar vereceğiz.
<laughs> Evet, evet.
Yalnız mı geldiniz? Selam göndermek ister misiniz?
Öncelikle kızlarıma göndermek istiyorum, aileme. Geri kalanını bilmiyorum. Çok rezil olursam kimseye <laughs> söylemeyi düşünmüyorum.
Doğru, haklısınız.
<laughs> Sonra söylerim.
<laughs> Ama çok rezil olmazsınız.
Umarım.
Sadece bilmediğimiz kelime olmayacak.
Evet, evet, evet inşallah.
Sezen Hanım, yanarız. Aynen. Hiç oralara girmeyelim.
Tamam.
Bileceğiz. Elimizden geleni yapacağız zaten. Ne yapalım? Başlayalım mı?
Başlayalım.
Ufak ufak bakalım ne olacak.
Evet, evet,
Yolda test ederiz ne durumdayız diye.
evet.
Tamam. Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Türkçe kökenlisi besin olan kelimenin Arapça kökenli karşılığı.
Gıda,
Hı?
gıda,
Gıda doğru cevap. Dört harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli efendim istediğimiz cevap görelim. Kuru tütün yaprağını andıran kırmızımsı kahverengi.
taba, taba,
Taba doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime. Gelsin soru. Ağaçlarla örtülü geniş alan.
orman, orman,
Orman doğru cevap. Yine beş harfli bir cevap isteyeceğiz. Fransızca kökenli. Gelsin bakalım. Nasıl sormuşuz bunu? Bir ülkenin halkına özgü olan dildeki ses perdesi değişiklikleri.
Şive değil.
Gibi bir şey.
Aksan. Aksan.
Aksan doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime görelim. Fransızca kökenli kramp kelimesinin Türkçe eş anlamlısı.
Harf alayım.
Tabii.
Harf alayım.
Aldık. Alın alın.
Harf alayım.
Aldık. Hı.
Basınç.
Değil. Kramp.
Kasınç.
Kasınç doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap. Arapça kökenli tek kelime görelim. Mecazen geliştirilebilir yetenek, iyi yetenek anlamlarına gelen tabir.
Harf alayım.
Tabii. Ve.
Heves.
Değil. Aa, bu arkadaşta öyle bir nokta nokta var ki işlenirse parıldar falan. Harf alın.
Harf alayım.
Aldık efendim. H.
Cevher.
Cevher doğru cevap. 7 harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım. Enstrüman çalan kimseler için halk arasında kullanılan bir tabir.
Müzisyen değil. Harf alayım.
Devi. G.
Çalgıcı.
Çalgıcı doğru cevap. Çalgıcı doğru cevabıyla 3100 puana vardık. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. 7 soru bildik. 7 sorumuz daha var. Şimdiye kadar 6 harf kullandık. Umarım bundan sonra daha azına ihtiyacımız olur. 2 dakika 29 saniyede süremiz var. Sürede de fena durumda değiliz. Siz de rahatsınız diye tahmin ediyorum nispeten.
Yani evet. Evet.
Devam ediyorum. 7 harflerle devam ediyoruz. Mastarla bitiyor istediğimiz cevap. Görelim soruyu. Argo'da biri tarafından uydurma bir sebeple atlatılmak.
Harf alayım.
Tabii. K.
Harf alayım.
Tamam. İ.
Ekilmek.
Ekilmek doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Yoksunluk eki almış Türkçe kökenli bir sözcük istiyoruz. Bakalım şimdi. Bunun nesi yok yazık. Mecliste hiçbir partiye bağlı olmayan milletvekilini niteleyen bir tabir.
Bağımsız.
Bağımsız doğru cevap. 8 harfli yine istediğimiz cevap Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım. Kağıt, kumaş gibi malzemeler kesilirken arta kalan küçük parçalar, döküntüler.
Kırpıntı. Kırpıntı.
Kırpıntı doğru cevap.
9 harflilere geçtik. İki kelime istiyoruz cevap olarak ve mastarla bitiyor bakalım. Şişmanlamak anlamına gelen bir söz dizisi.
Harf alayım.
Alın hadi. A. Güzel yerden geldi.
Kilo almak.
Kilo almak doğru cevap. 9 harfli yine istediğimiz cevap ve iki kelime gelsin sorusu bakalım. Sabahın başlamasından akşamın yaklaşmasına kadar geçen zaman dilimini ifade eden bir tabir.
Gündüz, gün,
Hayır. Sabahın başlamasından akşamın yaklaşmasına kadar geçen zaman dilimi.
harf alayım.
Aldık efendim. İyi, güzel yerden geldi.
Gün içerisi, gün içinde, gün içinde,
Gibi bir şey. He? Gün içinde doğru cevap. 10 harflilerdeyiz. İlk istediğimiz cevap tek kelime ve mastarla bitiyor. Bakalım. Görgü ve incelikten yoksun söz söylemek, odunlaşmak.
Kabalaşmak, mastarla bitiyor dedik değil mi?
Hı hı.
Harf alayım.
Tamam.
Kabalaşmak.
Kabalaşmak doğru cevap. Son soru iki kelime. Yine 10 harfli bakalım. Bilet, belge ya da iznin olmadan seyahat eden kişiler için kullanılan bir tabir.
Kaçak yolcu. Kaçak yolcu.
Kaçak yolcu doğru cevap. Ben size nasıl evet diyeyim Sezen Hanım ya. Her seferinde bastınız bastınız gözümün içine baktınız ondan sonra. 8700 puan aldınız. Harika yarıştınız gerçekten. Sizden sonraki 4 yarışmacının başına bela oldunuz. Zor bir puan geçmek için. Bakalım neler yaşanacak. Biri 8700 puanı geçene kadar gün birincimiz sizsiniz. Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler Sezen Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.